Abi ne oluyor abi? Allah Allah, neresi burası ya? Daha demin evdeydik. Gelen var. Bence topuk. Yani ben öyle düşünüyorum. İnşallah sen de öyle düşünüyorsundur abi. Adam atladı arkaya. Abi vur vur. İki tane iki tane vur abi vur. Şu, şunu da vursana. Selam. Bir dakika bir dakika abi. Geliyor, önden geliyor. Kilini çekelim senin abi de. Abisine yumruk atacak ya. Delikanlı. Burada baygın var mıydı? Şeye çıkalım mı abi?
Watch out!
Heh. Ali Osman abi geldim buraya abi. Nereden çıkıyor abi? Ben de vurayım onu.
Watch out!
Ben de gözükmüyor. Abi gitmeyen bence. Bak, buradan ben onu bayacaktım da.
Watch out!
Baydım bile. Önümüzde bekliyor
Orada iki kişi var Vazi.
Marked a location.
iki kişi.
Orada iki kişi var.
O baygına gidecek illa.
Mecbur gidecek. Dur bakayım ama bana bir ya, ya aç aç. Hareket ediyorsun zaten sürekli.
Baydım onu da.
Hayır daha çıkmadım.
Geçemedi. Geçemedi. Bir de token içinden baydım.
Vazi.
C'nin içinden.
Watch out!
Aşağı iniyorduk biz de. O baygın abi. O...
Alırsın onu diyeceğim Yusuf abi.
Vurdun Yusuf onu. Daha neler yapayım senin vurman için.
Sus lan. Yürü lobiye. dört x var. Bende de var abi fişek. Ben atmadım. Niye atmadıysam. Unuttum. Atam abi. Hemen. De benim burada baydığım adamda beş elli altı yok mu ki?
Oğlum kit yok mu? Biriniz kit verin lan.
Hiçbir şey yok ki abi.
Watch out!
Ne var Yusuf orada? Hı, Allah razı olsun. Adam geldi.
Bottur abi ya. Adamlar burada çünkü.
Bak ondan bir kit alırım.
Önümde Yusuf abi.
Aha bir bu dro- şey Yusuf bot var.
Bot var önümde.
Yanımda bot var.
Burada bot var. Yusuf abi çatıda çatıda.
Marked a location.
Bunu sen baydın inşallah. Ver bir beş elli altı ver. Ay senin ben.
Oğlum hiçbir botta kit çıkmaz mı ya? Amına koyayım. altı tane sargı var sadece. İçecek istiyorum ya. Sargıya döndüm.
I got supplies.
Atayım. Enerji var abi, ben de vereyim istersen. Bir enerjim var. O da senindir yar diyor. Ananı satayım.
Sıkıntı yok ya.
Allah cezanı vermesin. Aşağı düştüm ya. Alisson abi.
Ya amına koyduğumun çocuğu. Yusuf drop'un birinde A V M var. Oğlum siz içeride duruyorsunuz. Ben dışarıda geziyorum. Adam yok diye. Sen beni oraya kit almaya çağırıyorsun. O oraya çağırıyor. Ben dedim rahat rahat takılıyorum ben de amına.
Aşağı düştü. Aşağı canı yok abi. Bitir bitir abi. Geliyor arkadaşı geliyor. İki kişi mi ne geliyor? Ulan var ya. Geliyor. Yallah lobi. Lobi yallah.
Ort ortadaki drop, ortadaki dropta şey var.
Yallah. Arabik Kambora.
A V M var.
Şu tepedekine vurdum. Kaskıma da vurmadı. Düşürdü beni direkt. Ama can yoktu. Adam da haklı şimdi.
Bak.
Fişek var şuradan.
Marked a location.
Kit var mı abi? Oo severiz. Şurada hemen.
Marked a location.
Bir şöyle dönen bir A V M şöyle şak diye. Adam geliyor, vurursun abi A V M ile. Düz mü geliyor? Düz geliyor. Nasıl tek yemiyor ya? Onda da var A V M. Kapıyı kapatma be. Allah senin cezanı vermesin. Ta şeye açılmış abi de.
Marked a location.
Bayıldım ben. Kaskım yok oldu ya. O nereden atıyor abi? Sağ yukarıda. O sağ yukarıyı baydım ben. Ee, mermi gitmiyor ona abi. Dur şunları harcamıyorum da. Sende A V M mermisi var mı abi? Sislemişler zaten.
Watch out!
Oy, ta nereye kadar sislemişler abi. Baygınken bir tane daha vurabilseydim iyiydi. Arkadaşı vardı bile.
Tepedeler abi. Yakın var. Abi yakın var. Yakında adam var altımızda. Altımızda. Bot değil ha Yusuf abi. Ne dürbünü? Yok abi. Dürbün yokmuş adamda. Öyle bendeki aynı şeyler var da onlar gitmiş herhalde. Görüyor musun sen onları abi? Alana gidelim aynen. Ya on altı kişi var abi ya. Araba durmuş şurada da.
Marked a location.
Anam çok uzağa gitti o da. Yakın.
Marked a vehicle. Watch out!
O adamın A V M mermi-, mermilerini aldık değil mi abi biz komple? Yaya mı geliyorlar şey mi?
Watch out!
He. Keşke biz alsaydık orayı. Ama alan dışı ya abi o. Bunlar ne yapıyor acaba? Bir ağaç arkasına geç abi de bitirmesinler bari. Nerede onlar? Allah Allah.
Ölecek mi ki acaba onlar? Araba lastiği alabilir miyiz ki abi? Arabaları nerede?
Watch out!
Dürbün yok ki dört x'le de. Çerkez, Çerkez. Havasını yardım. Bunlar ayarsız iyice. Sürünüyor gene. Araba gözükmüyor ki abi. Yuh gari. Alan şey kadar kaldı. Bunlar arabanın lastiği patlak abi bir tanesi. Diğerini de aldım. Tutmasınlar gari abi.
Watch out!
O kadar bayıldı adam bir zahmet. Gari aha. Bu da onlardan mı ki acaba? Onlardandır. Alan kapanıyor. Alan şimdi şey gibi vuracak. Buggy geldi. Sol alt.
Marked a location.
Solda adam var. Sol tepe. Bir tane daha geliyor. İki baygın abi.
Ne oldu? Leşler geldi ya benim. Arkadaşı öldü herhalde. sekiz x vereyim mi abi sana? Var mı? Attım buraya abi. Adam gene alana düşüyor. Bunlar iyi şey yaptı. Bu baygın nerede? Bunlar iyi cebelle, cebelleştiler abi. Bu enerjiyi fulleyim de. Sağ ev, şu, şu evleri alan mı abi şurayı? Diğer alanı da şeye verir. Kenardan kenardan oynarız. Son iki kişi kalmış zaten. Yusuf abi. otuz saniye kaldı abi. Şey yaptım bak, kapandı mı çok vurur. Ha o da şurada abi. Herhalde diyecektim şeymiş. Yo. Ne o?
Watch out!
Gel abi gel. Alan geliyor bak. Bu evde alanda. O ölür garanti.
Watch out!
Evet abi, niye öyle oluyor? Oynayamam abi, oraya sislediler zaten. Bende de iki bomba var. Ha, adam ha, şu ağacın arkasında. Geri çekiliyor.
Marked a location.
Alırsın abi bunu. Ha bak, ben şu an görüyorum şurada.
Marked a location.
O ağacın arkasında hemen bir tanesi. Baygını kaldırdım bilmiyorum ama.